Çekiyoruz. Yanımıza yiyecek almayacağız çünkü orada yiyecek yeri var. Arkadan kuş sesi geliyor, özür dilerim. Eğer çok ses yaparlarsa başka bir odaya geçerim. Evet, şimdi böyle yani şey e, nasıl diyeyim, çanta hazırlayacağız. E, şimdi çanta alıp geliyorum ben yukarı kattan. Evet, alıp geldim. Kızım istersen sen onu şuraya koy. Hadi şimdi ne koyacağız onu bakacağız. Aha bir kere dur bir dakika, kamera alalım. Elimde niye benim kamera yok? Yedek bunu tutalım. Dur şöyle şey. Bir telefonumu alayım. Başka ne alabiliriz? Buralar zaten boş. Anne bize biraz oyuncak alabilir miyim? Tamam, siz kendi çantanızı yapın o zaman. Oyuncak alalım. Bunu alalım. Bunu da alalım. Ama bakın sonra unutursanız ağlamayın. Bunu almayalım. Bunu alalım. Çok da güzelmiş. Anne biz bunlardan koleksiyon yapmak istiyoruz. Yapabilir miyiz? Yapın, niye yapmayın? Altın olanı götürelim mi anne? Götüreceksiniz götürün. Zaten tek olacağız. Ama kaybederseniz vallahi hiç ağlamayın. Tamam. Şimdi başka biz ne alabiliriz? Aklına gelen bir şey var mı? Biraz gezelim bakalım aklımıza gelen bir şey var mı? Yukarı katta zaten olmaz diye düşünüyorum. Falan bu tarafa gidiyoruz, bu tarafa. Sen bana şunları al. What? Kitap alalım, belki kitap okuruz. Kim arıyor beni de? İki tane kitap alıyorum. Siz okuyacak mısınız? Şey, biz oyun oynarız okuma. Hayır, siz de okuyacaksınız. Dört tane kitap alıyoruz. Hatta siz bunları kendi şeyinize alın.
De kendi yerimizi alalım. Başka bir şey almayalım. Şimdi yola çıkalım çünkü A V M saat e, onda kapanıyor ve saat dokuz dokuzu yok, bir dakika. Ee, ona yirmi var. Şöyle kapatalım. Hadi bakalım gidelim. Evet, şimdi biz gelene kadar A V M'nin kapanmasına beş dakika kaldı. Hemen üçüncü kata çıktık. Ee, en gözüme gözü dur, siz bir durun. Merhaba, bakmak için gelmiştik. Orada bir kişi var. Ben bir yer biliyorum ama şöyle görevli var. Ay, bir tuvalete gireyim. Aa, çok güzel. Buraya girelim. Ama hiçbir şeylerini düşürmeyin. Yanında çöp kutusu var. Oh. Hemen şöyle anons yapalım. Sevgili misafirlerimiz, sevgili misafirlerimiz, A V M'mizin kapanmasına son beş dakika kalmıştır. Lütfen herkesi dışarı alalım. Biz de son kontrolleri yapıp çıkalım. Şunu kapat. Işıkları kapat. Müziği kapat. Başka bir şey. Şuradaki ışıkları kapat. Hanımefendi lütfen hadi hızlı. Şu içecekleri alalım. Alın hanımefendi, alın için. Şunu da alayım, parasını öderim. Yarın da alacağım zaten. Ben de sizin efendim, siz gidin. Yok, siz gidin, ben bir bakacağım burada başka kişiler kaldı mı diye. Şöyle ışığı da kapatalım şuradaki. Sevgili misafirler, A V M'mizin kapanmasına son beş dakika, son beş dakika, son son beş dakika, dört dakika oldu. Galiba burada bakayım hiç kimse kalmamış. Gidelim aşağı anons verelim. Minnoşlarım şimdi gitti. Aşağı kata indi. Belki buraya tekrar gelir diye. Eşyalarımızı öyle dağınık yerlere bırakmayacağız. Biraz daha burada kalalım. Bütün ışıklar kapansın. Sonra e, kontrol yapacağız gidiyorlar mı diye. Hatta bir kişi şurada dursun. Orada biri var mı diye baksın. Ben bakarım ya, yakalanırsa yakın yakalan yakalanır yakalanırsa Ben yakanıl. Ya of işte anladınız. Ben yakanıl. Ben yakanıl. Ben yakanalıyım. Yakanalıyım. Tamam. Çocuklar siz de hiçbir şeylerinizi düşürmeyin. Dikkat edin. Sevgili konuklar, A V M'mizin kapanmasına son üç dakika kalmıştır. Lütfen herkesi boşaltalım. Lütfen herkesi boşaltalım. Ay son kontrolleri yapayım. Işığı, ışığı kapatalım. Şuradan direkt şuradan otomatik kapatma. Şu müziği de kapatalım. Burada zaten sadece o ışık vardı. Ben iniyorum artık. Ben de şurayı kapatayım hemen. Hadi siz de bakın biraz. Kişi kalmış mı diye. Şimdi yavrumu alıp çıkıyorum. Ağlama yavrum ağlama. Baban yanında. Lütfen hadi hızlı. Tamam zaten geliyorum. Ya siz yapın geri kontrolleri. Onlar gittiler. Şu ışığı kapatalım. Şunu da kapatalım. Şu mumu da söndür. Evet aşağı kata inebiliriz. Sevgili konuklar, A V M'mizin kapanmasına son iki dakika kaldı. Lütfen herkesi dışarı alalım. Ay, hemen çıkayım. Ah, dur cüzdanımı. Neyse boş ver. O benim değildi. Ay hemen gidiyorum. Evet. Işıkları kapatalım. Bu da zaten robot. Eline bir tane kitap verdik. Korksunlar diye. Şuradaki ışıkları kapat. Bu ışık mı? Değil. Lütfen seni de dışarı al. Dışarı al. Kapatalım. Burada zaten bir tane ışık var. Robotumuz dursun. Şu ışığı da kapatalım. Bunun ışığı kapanmıyor. Hadi hadi. Bak kapatıyoruz hadi. Tamam da çıkıyorum ya. Şurada robot. Ee, başka kapatmadığım yer. Lütfen.
Evet. Bütün A V M kapandığına göre gidebilirim. Bakayım. Tık tık. Dilara abla gittiler, gelin. Ay, inanmıyorum. İnanmıyorum. Ay. İnanmıyorum şimdi bütün A V M bizim mi? Evet bizim. Ay, çok heyecanlıyım. Yalnız kameraları kapatmamış olabilirler. Kapatmışlar. Kapatma kap ya bakmazlar canım ya. Zaten baksana kapatmışlar. Yani inşallah. Ne? Ay çok heyecanlandım. Yes, bütün A V M bizim. Şimdi acıkan var mı? Şey. <laughs> Ben acıktım. Ben de. <laughs> Ben de. Ben de. O zaman şimdi sessizce gidiyoruz. Hiç kimse görmesin bizi. Şimdi gelin be. Şuraya eşyalarımızı koyun. Başka eşya. Hatta buraya koymayalım. Şuraya koyalım. Buradan daha güvenlikli. Hadi bakalım. Gidelim. Ay bir şey diyeceğim, bu A V M'nin üstünde kişiler otur. Ay altında ve üstünde bazen kişiler geliyor. İnşallah duymazlar seslerimizi. Şimdi bakın burada hazırdan yemekler var. Ben bunu yiyeyim. Ben bunu yiyeceğim. Ama bu tabağıyla ye. Tabii alamıyorum tabağını. Sen, siz benim kucağımdan bir iner misiniz? Of, ben ne yesem? Anne ben donat yiyebilir miyim? Ya hangisi? Çilekli, çikolatalı, bir de bubble tea. Sen? Ben de donat alacağım. Bu, bu. Neyse onu yedim. Bu ve bubble tea. Ben de bubble tea alacağım. Ay ben gazoz, al gazoz alacağım. Ah iyi içiyordum az kalsın. Hadi yemek masasında başlayacağız. Şimdi kızlar siz burada kendi başınıza, biz şurada oturacağız.
Evet, şimdi kamerayı şuraya sabitleyeceğim. Kızlar yine. Anne elim çok dolu, ne yapayım? Ben şuradan bir tane şey aldım. Bundan yiyeceğim. Ben de bir tane şey alayım. Çatal. Çatal, bıçak. Ay gerçekten iyi. İnşallah yakalanmayız. Ya biri geldiğini görürsek kızlar direkt oraya gidiyoruz. Kapıyı da kilitlemeye çalışacağız. Nom nom. Hı. Tamam mı? Bizi hiç bulamayacaklar. Tamam. Anne ya ben hala şokum ben de. Bütün A V M şimdi bizim ayaklarımızda mı? Evet. Hadi konuşmayın da yiyin. Ah, bubble tea'm bitti. Anne ışığı niye yakıyorsun? Nom, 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 nom. Bunları buraya bırakalım. Tabii ki de yediklerimizin parasını ödeyeceğiz. Yani yakalanırsak öderiz. Anne buralara bırakıyoruz ama sonra gelip alacağız değil mi? Yok almayacağız, alacağız tabii ki de. Niye buraya geldik şimdi geldik. Aşağı kata inelim, bence bu katta hiçbir şey yok. Tamam. Evet, bu arada videonun illa part ikisi gelecek çünkü çok uzun oldu, on beş dakika. Ana anne bizim yerim. Anne ben oyuncaklarımla oynamak istiyorum. Ya ben şu kartı her gün görüyorum, geldiğim her gün. Bu kart ne işe yarıyor acaba? Kameraları durdurmuşlar. Bakmıyorlar. Aa! Tamam tamam, bu robot bir şey yapmaz.
Ya. Anne şu alfabeye tıklarsak. <gasps> Kızım ne yaptı? Şunu buna koyalım. <gasps> İnanmıyorum. Ya siz bakın şimdi. Çok iyi. Ay biz buraya geliriz. Böyle dururuz burada, bizi yakalayamazlar. Evet. Bütün kameralar aktifleşir. Ay inanmıyorum. Şu ne? Aa anne şifre iki bir sekiz. <gasps> İnanmıyorum. <laughs> Kız o nasıl bir şaşırmak? Öyle şaşırılmaz, böyle şaşırılır. Ya inanmıyorum, paralara bakın. Neyse. Şimdi bunları hırsızlar çalar diye hepsini sıfırlayalım. Şunu da şunun içine koyalım anne. Neyse hadi buradan çıkalım. Şunu alalım. Ay aşk olsun orada çıkışıyorum. Anne tekrar açar mısın? Ben burada kaldım da. Şimdi bu kartı şuraya koyalım, istediğimiz zaman çıkarız. Gireriz pardon. Ay inşallah erken yakalanmayız ya. Evet. Kızım bir iner misin? Kızım sen de. Ay. Anne. Ne oldu kızım? Anne. Kamera çalışıyor.
Aa! Yakalanırsak. Şurada durun. Yukarı kata çıkıyoruz. Oradaki kameralar belki aktifleşmemiştir. Ay inşallah buradakiler aktifleşmemiştir. Ah tamam, buradakiler aktifleşmemiş. Biraz kitap okumaya ne dersiniz? Olur derim valla. Şuraya sabitle, kafama sabitleyin evet. Şimdi bakalım, bu senin, bu senin. Şuradakiler de bizim. Bunu ben okuyayım. Maceracı kitapları çok severim. Yalnız biraz çekilirseniz sevinirim. Yukarıdaki kattaki de bütün kameralar aktifleşir. Zaten bir tane varmış. Oku. <gasps> Anne, buradaki de aktifleşmiş. Ne yapacağız? Bir şey olmaz, görmezler. Kimse var mı? Kimse var mı? Anne ses geliyor. Saklanalım. Burada mısınız? Kimse var mı? Ya Rabbi ya. Yok galiba. Bunlar da ne? Neyse, müşteriler bırakmıştır. Evet. Evet gitti galiba. Çok korktum bir an buraya artık. Ya ben, biz bence şu şunları alalım. O güvenli yere gidelim. Orada hiç kimse bulamaz bizi. Tamam gidelim. İnşallah bulamazlar. Ay oradakiler aktifleşmemiştir değil mi? Yok ya canım. Niye aktifleşti? Zaten aktifti. Bu arada minnoşlarım söylemeyi unutmuştum. Ee, şu an oyun durdu. Bu güvenlik birinin olduğunu anlıyor ve şuraya saklanıyor. Biz de hemen acele ettiğimiz için oraya bakmadan gidiyoruz. Ee, sonra güvenlik bizi geliyor, yakalıyor. Ee, yani Onu fark etmeyeceğiz ve o saklanmış olacak. O yüzden hızlıca hızlıca gitmeye çalışacağız. Onu da söyleyeyim. Bu güvenlik saklanacağını bilmiyordunuz. Çabuk ol. Birinci katta inmeyelim. Birinci kattan çok dikkat çekeriz. Çabuk burada duralım. Ay ne kadar da zekiyim. Birinin olduğunu biliyordum. Şimdi gidip onları şeyini çözeceğim ve orada kalacaklar. Sonra kimsiniz diye soracağım. Benim güya kapalıymış gibi düşünün. <laughs> Kapattı mı bizi? Yakalandık mı? Kimsiniz? <coughs> Her şeyi açıklayabiliriz ama lütfen açın. Kimsiniz dedim. Açıklayacağız, lütfen açın. Burayı da nereden buldularsa neyse. Aç. Oh. Açtığınız için sağ olun. Ben Toca Life Minnoş'un iyi. Ben Toca Life Minnoş'un yapımcısıyım diyeyim, ne diyeyim yani. Ben Dilara Hanım, ben Bal, ben de Elif Hanım, ben de Ada Hanım. Elif Hanım, Ada Hanım, işte Bal Hanım, ne bileyim. A V M'de ne için işiniz vardı pardon da. Şey, <laughs> tamam kızlar, siz gidin şurada durun. Sen de şunu bir bırak ya. Beni kucağına al, korkuyorum. Şimdi her şeyi açıklayabilirim. Bal benden A V M'de lütfen gizlice kalalım dedi. Ya suç niye bana geçiyor ya? E suç niye bana geçiyor ya?
E sen dedin ama. Dedin ki e, Dilara abla, ya Dilara lütfen A V M'de gizlice kalalım dedim. E, o da doğru olabilir. Ya ben de bunu kırmak istemedim. YouTube'a çekelim dedi bir de. Öyle yani. Hmm, tamam, pılınızı pırtınızı toplayın gidin lütfen. Arkadaşlar biz yakalandık. Bu videonun bu kadardı. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Oyalanmayın hadi.